Herkese merhaba kanalımıza hoş geldiniz. 2022 yılında emekli olanlar 2023 yılında emekli olacaklara göre %10'a yakın daha fazla emekli maaşları alacaklar. Bunun nedeni emekli maaşı hesaplama sisteminden kaynaklanıyor. Bu bazı yıllar o yıl içinde emekli olmak avantayken bazı yıllar bir son yıl emekli olmak avantajlı oluyor. Emekli maaş, maaş farkının nedeni ne? 2022 ve 2023 yılı için emekli maaş hesaplama şekilleri değişiyor. Tarkan Zengin bu konuyla ilgili de şu bilgileri verdi. 2022 yılında emekli olanlar 2022'nin Ocak-Temmuz zammını alıyorlar. Bir de 2023 yılının Ocak zammını alıyorlar. 2023 yılında emekli olanlar da 2020 yılının tüfesinin tamamını bir de büyüme oranının %30'unu alıyorlar. O nedenle 2022 yılının Kasım ayında vatandaşlarımızın görmüş olduğu emekli maaşları o yıl içinde emekli olsalar da alacakları maaş olacaktı. Zengin 2022 yılında emekli olan kişinin ne kadar sorusuna ise şöyle cevap verdi. Mesela 2022'nin Ocak ayına geldiğimizde Ocak zammı yapılmamış bir vatandaşımız emekli maaşını diyelim ki sistemde 10.000 lira olarak görüyordu. 2022 yılına geldiğimizde Ocak zammı ile maaşı %25,47'lik zam ile birlikte 12.547 liraya çıkar. Temmuz'daki %42,35'lik zam ile birlikte maaşı 17.860 lira olur. 2023 Ocak zammı %30 ile birlikte bu kişinin maaşı 23.218 liraya çıkar. 2023'te emekli olanların maaşları büyüme oranının belli olmasıyla netleşecek. Tarkan Zengin, maaş hesaplamalarıyla ilgili ise şu tahminlerde bulundu. Yıllık tüfe oranında zam alacak 10.000 lira maaşı 16.427 liraya çıkacak. Yorumlar sizin sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.